Tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler.
Sağ olun. Sağ olun. O Biden, ben de Erdoğan.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle fıstığın ve isotun başkentine, Hazreti İbrahim'in yaşadığı, Hazreti Eyyub'un yaşadığı peygamberler şehrimize, şanlı şehrimize hoş geldiniz. Biz bugün gençler olarak sizi gördük ve dedik ki evet, tık doğdu güneşimiz. Benim sorum, az önce videoda da izledik. Beden dilinizi çok çok güzel kullanıyorsunuz. Bunun için acaba bir eğitim falan mı aldınız yoksa bu haller Kasımpaşalıktan falan mı geliyor?
Aslında sen yakaladın.
Oradan geliyor değil mi?
Doğduğum, büyüdüğüm yerden geldiği gibi tabii ben malum İmam Hatip Okulu mezunuyum. İmam Hatip Okulu'nda da okurken okulun münazara ekibindeydim. Tabii o münazara ekibinde oluşunda bize getirdiği özellikle bu karşılıklı Osmanlıca ifadesiyle veya Arapça ile mükaleme bu geldi. Bir de diğer ifadesiyle diyalektik anlayışını orada yakaladık. Ve bu diyalektikle birlikte de tabii 18-20 yaş o arada da tamamen siyasi hayatın içerisinde oldum. Oradan gençlik kolları vesaire yetişerek tabii bugünlere geldik. Bunun tabii özel bir mektebine ben gitmedim. O kadar paramız da yoktu. İbrahim Bey'in ifade ettiği gibi hani mağarada diyor ya, ben de hayat hikayeme girmeyeyim. Benim hayat hikayem de öyle ben zengin bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmedik. Biz böyle ahşap bir evde iki oda, üç kardeş, anne baba orada yetiştik. Anacığım zaten benim bambaşka bir anaydı. Çok çile geçti.
Babam kıyı kaptanıydı ve o kıyı kaptanlığıyla beraber de kaptan amca aşağı, kaptan amca yukarı eve geldiği zaman öyle şey yapılırdı. Fakat biz bu aile olarak bu şekilde yetişirken eve misafir gelme noktasında da kapımız hiçbir misafire kapalı değildi. Kapı açık ve o anacığım benim yer sofrasında misafir geldiği zaman zaten küp turşusu vardır bizde. Küp turşusunu hazırlardı. Teneke kavurma hazır. O da hazır olurdu. Anacığım hemen oğlum git fırından 2-3 ekmek yufka al derdi.
Mekanı cennet olsun.
Ben gider yufkayı alırdım gelirdim. Bizde tabii kuzineler vardı. O kuzinede anam hemen orada pideyi kavurmalıyı yapar. Misafirlerin önüne koyar ve umduğunu değil bulduğunu yiyen misafirler gelirdi bize. Böyle yetiştik ve bu şekilde de oradan gelen o cesaretle de hamdolsun siyasi hayatımızı sürdürdük. Ve siyasi hayatımızla birlikte de tabii Kasımpaşa'nın verdiği o ruhu da kaybetmedik. Eyvallah Kasımpaşalıyız.
Cumhurbaşkanım, heyecandan kendimi tanıtmayı unuttum. Çok heyecanlıyım. Ben İrem Göktaş, Şanlıurfalıyım. Tekrardan şeref verdiniz şehrimize. Sizi her zaman bekliyoruz. Bu şekilde.
Şerefiyab olduk. Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanım.